Şimdi hepimizin okulda öğrendiği o klasik tarih dersini bir hatırlayalım, olur mu? Hani şu sıralama vardı ya, insanlar önce tarımı bulur, sonra köyler kurup yerleşik hayata geçer, en sonunda da refaha erince din ve tapınaklar ortaya çıkar. Kulağa mantıklı geliyor, değil mi? Peki ya size bu sıralamanın tamamen yanlış olabileceğini söylesem? İşte bugün bildiğimiz her şeyi, bütün bu tarih denklemini alt üst eden o inanılmaz keşfe dalıyoruz. Göbeklitepe'ye.
Evet, denklem tam olarak buydu. Tarım, yerleşim ve sonra din. Gayet basit, düz bir çizgi. Ama işte Göbeklitepe sahneye çıktığı an bu basit çizginin üzerine kocaman ama kocaman bir soru işareti koydu. Ve tarih kitaplarını adeta baştan yazın dedi.
Peki tam olarak nedir bu Göbeklitepe? Aslında tanımı çok basit. Şanlıurfa'da bulunan, bildiğimiz kadarıyla dünyadaki en eski anıtsal yapıların olduğu yer. Ama inanın bana, onu asıl inanılmaz kılan şey nerede olduğu değil, ne zaman yapıldı.
Tam 12 bin yıl. Rakamı bir sindirelim. Bu Mısır piramitlerinden tam 7 bin yıl, Stonehenge'den ise 6500 yıl daha eski demek. Şöyle bir düşünün. İnsanlık daha topraktan çanak çömlek yapmayı bile akıl edememişken, o ilkel dediğimiz atalarımız bu akıl almaz anıtları dikiyordu. İnanılmaz değil mi?
Peki kazılarda ne buldular? Devasa, T şeklinde sütunlar, üzerlerinde inanılmaz detaylı hayvan oymaları, dairesel gizemli yapılar, her şey var. Ama işin en tuhaf kısmı ne bulamadıkları, biliyor musunuz? Tarıma dair tek bir kanıt bile yok. Kalıcı bir yerleşime, bir köye dair en ufak bir iz yok. Yani ortada ne şehirler var ne de çiftçilik ama devasa bir tapınak kompleksi var. İşte bu bütün tarih denklemini çökerten an.
Bu durumda bizi belki de tarihin en büyük sorularından biriyle baş başa bırakıyor. Eğer bu insanlar henüz çiftçilik yapmayan, küçük gruplar halinde avlanıp yiyecek toplayan göçebelerse, Allah aşkına böylesine devasa bir şeyi nasıl inşa ettiler?
Bakın, olayın büyüklüğünü bir gözünüzde canlandıralım. Önce tonlarca ağırlıktaki kayaları bir yerlerden çıkaracaksın, sonra o devasa sütunları bir şekilde taşıyacaksın, üzerlerine o ince ince desenleri, o hayvan figürlerini işleyeceksin ve en sonunda da hepsini bir araya getirip ayağa dikeceksin. Hayır, bu kesinlikle birkaç kişilik bir avcı grubunun işi değil. Bu resmen yüzlerce insanın bir araya geldiği, organize olduğu, nesiller boyu süren dev bir proje demek. İnanılmaz bir sosyal organizasyon gerekiyor bunun için.
Eğer şu ana kadar anlattıklarım bile kafanızdaki tarih algısını biraz sarstıysa, bu keşif yolculuğunda bize katıldığınızı göstermek için o beğeni butonuna basmanın tam zamanı. Çünkü inanın bana, asıl bomba şimdi geliyor.
İşte geldik her şeyin tersine döndüğü o ana. Eski hikaye neydi? Tarım refah getirdi, insanlar da bu rahatlıkla oturup inanç sistemleri kurdu. Yani önce mide, sonra maneviyat. Ama Göbeklitepe bize bambaşka bir şey fısıldıyor. Diyor ki, ya tam tersi ise? Ya insanları ilk bir araya getiren şey inançlarıysa ve bu kalabalığı beslemek için tarımı icat etmek zorunda kaldılarsa?
Bu medeniyetin başlangıç hikayesini tamamen baştan yazmak demek. Bakın, yeni sıralama nasıl oluyor? Önce ortak bir amaç, bir inanç uğrunda insanlar toplanıyor. Sonra bu toplanma hali kalıcı hale gelince yerleşik hayat başlıyor. Bu kadar insanı bir yerde tutmak için de ne lazım? Tabii ki düzenli yiyecek. İşte tarım da tam bu noktada bir zorunluluk olarak ortaya çıkıyor. Yani her şey tepetaklak oluyor.
Evet, olay tam olarak bu. Bizi insan yapan, bizi bir araya getiren ilk kıvılcımın karın tokluğu değil de ortak bir inanç, ortak bir mana arayışı olabileceği fikri gerçekten de insanın tüylerini diken diken ediyor.
Peki madem burası bu kadar önemli bir inanç merkeziydi, o zaman aklımıza şu soru geliyor. Tam olarak ne yapılıyordu burada? Yani buranın amacı neydi?
Arkeologların bulguları çok net. Burası bir köy ya da kasaba değil. Neden? Çünkü ortada günlük hayata dair hiçbir şey yok. Ne çöp çukurları, ne yemek pişirilen ocaklar, ne de ev kalıntıları. Hiçbiri. Bu da bize şunu düşündürüyor. İnsanlar buraya belli dönemlerde, belki de yılın özel zamanlarında geliyor, o gizemli ritüellerini yapıyor ve sonra da geldikleri yere geri dağılıyorlardı. Yani bir nevi dünyanın bilinen ilk hac merkezi.
Eğer siz de tarihi böyle soru işaretlerinin peşinden giderek, ezberleri yıkarak öğrenmeyi seviyorsanız kanalımıza abone olmanın tam sırası, çünkü inanın Göbeklitepe'nin gizemleri daha yeni yeni aralanıyor.
Şimdi gelelim Göbeklitepe denince akla ilk gelen o ikonik görüntüye. O dev T şeklindeki sütunlar. Nedir bunlar? Sadece süs olsun diye dikilmiş dev taşlar mı?
Asla, çok daha fazlası. Arkeologlar bu sütunların aslında stilize edilmiş, yani basitleştirilmiş insan figürleri olduğuna neredeyse emin. Hatta dikkatli bakınca yan taraflarında elleri ve bellerinde kemerleri temsil eden oymaları görebilirsiniz. İyi de kim bunlar? Tanrılar mı? Çok sevdikleri, saygı duydukları ataları mı? Ya da belki de hiç bilmediğimiz ruhani varlıklar mı? İşte bu sorunun net bir cevabı yok ama kesin olan bir şey var, bunlar sıradan taşlar değil.
Tamam, her şey yeterince gizemliydi zaten ama şimdi sıkı durun çünkü Göbeklitepe'nin belki de en akıl almaz, en büyük sırrına geliyoruz. Binlerce yıl ayakta kalan bu yapılar neden ve kimler tarafından bilerek ve isteyerek toprağın altına gömüldü?
Bakın, bu ayrım çok çok önemli. Burası bir depremle yıkılıp yok olmadı ya da insanlar terk edince rüzgarla, toprakla kendi kendine dolmadı. Hayır, onu inşa edenler ya da belki onlardan sonra gelenler bu kutsal alanı kendi elleriyle, özenle, tonlarca toprak ve taşla doldurdular. Adeta gelecek için bir zaman kapsülü hazırladılar.
İyi ama neden? İnsan nesiller boyu emek verdiği şaheserini neden kendi elleriyle gömer ki? Bir tehditten korumak için mi yaptılar? Yoksa bu gömme eylemi başlı başına büyük bir ritüelin son adımı mıydı? Ya da belki de inançları değişti ve bu kutsal mekanın enerjisini mühürlemek, kapatmak istediler. İşte bu soru bugün bile cevabı olmayan en büyük gizemlerden biri.
İşte bu noktada topu biraz da size atmak istiyorum. Sizin bir teoriniz var mı? Varsa yorumlar kısmına gömüldü yazıp yanına da kendi teorinizi ekleyin. Hadi bakalım, en ilginç fikir kimden gelecek? Hep beraber görelim.
Peki Göbeklitepe neden bu kadar rahatsız edici, neden bu kadar sarsıcı biliyor musunuz? Çünkü o kafamızdaki sadece hayatta kalmaya çalışan, elinde sopayla dolaşan mağara adamı imajını alıyor ve paramparça ediyor. Onun yerine bize şunu gösteriyor. Bundan 12 bin yıl önce soyut düşünebilen, semboller yaratabilen, inanılmaz bir şekilde organize olabilen ve sanatla iç içe anıtsal yapılar inşa edebilen son derece bilinçli insanlar vardı.
Ve işin daha da heyecan verici, belki de biraz da ürkütücü kısmı ne biliyor musunuz? Göbeklitepe bu hikayede yalnız değilmiş. Son yıllarda yapılan kazılarla ortaya çıkan Karahantepe, Sayburç ve diğerleri hepsi de Göbeklitepe ile aynı döneme ait ve benzer T sütunları, benzer sembollerle dolu.
Bunun anlamı ne peki? Şu demek, bu tek bir dahinin ya da tek bir kabilenin eseri değil. Karşımızda bütün bir bölgeye yayılmış, ortak bir kültüre, ortak bir inanç sistemine sahip, birbiriyle iletişim halindeki kutsal merkezlerden oluşan devasa bir ağ var. Bir medeniyetin ayak sesleri adeta.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken o büyük ders ne? Sanırım şu. İnsanlık bizim sandığımızdan binlerce yıl önce de bilinçliydi, organizeydi ve yaratıcıydı. Ve belki de en önemlisi bizi bir araya getiren, bizi biz yapan ilk harcın ortak bir inanç, ortak bir mana arayışı olduğudur. Medeniyetin o ilk tohumları belki de tam olarak bu ruhsal birliktelikle atıldı.
Ve gelin bu bölümü aklımızı kurcalayacak o son soruyla kapatalım. Eğer Göbeklitepe bildiğimiz tarihin aslında ne kadar eksik olduğunu, sadece buzdağının görünen yüzü olduğunu bize gösterdiyse, kim bilir toprağın altında daha ortaya çıkmayı bekleyen, insanlığın hikayesini baştan yazacak ne gibi sırlar yatıyordur.